Evet, Motomania'dan herkeslere merhabalar. Turan Ustam, Veysel. <laughs> Veysel şey gibi burada. Şimdi Turan Ustam bir e, S M Joymax geldi şehir dışından. Arkadaşımız yolda kalmış. Bize getirdi motoru. Ondan sonra e, motor kırk bin otuz yedi bin kilometrede görüyorsunuz. Ve kötü bir hadise yaşanmış.
Sipop çaktı.
Sibop çakmış Turan. Evet. Şimdi motorun söktük abi üst külbütörü kapağını falan.
Bak Sipop'u şimdi göreceğiz.
Şimdi Sibop'u göstereceğiz.
Bak Sipop nereden çıkmış.
Evet, Sibop bakın nereden çıkmış arkadaşlar.
Daha sökülmemiş yani bu.
Aynen. Abi bu şimdi üst silindir kapağını yedi. Değil mi Turan?
Aynen.
Pist, kesin o kopan parçalar pistonun şeyinin arasına girmiştir.
Bu yaklaşık yüz kilometre hızla falan böyle olmuş.
yüz kilometre hızla giderken bir anda çat demiş, sibop çakmış.
Aynen ama bu bunun buradan çıkması çok zor bir şey yani.
Aynen. Ne kadar şeyle.
Yani yukarı çıkmış. O normalde silindirin içinde yani. Bayağı aşağıda.
Silindirin bayağı aşağıda yukarı paramparça etmiş yani. Bunu aslında söktükten sonra da göstermek lazım ya.
Aynen sökeceğiz şimdi zaten ya. Baksana pislikler ta bu boğaz kelebeğin içine kadar gelmiş.
Abi ben
Şu var ya baksana.
ooo şuraya bak.
Bak pislikleri görüyor musun?
Amanın amanın. Şimdi Turancığım, S M Joymax sahipleri. Şimdi bu video biz niye çekiyoruz? Abi bak, motorları çok fazla zorlamayın.
Tek silindir.
Tek silindir motoru, bu sadece scooter için değil. Bütün motorlar için bir uyarımız. Tek silindir motorları bakımlarını aksatmayın. Yağ değişimini böyle dört bin beş binde falan yapmayın. iki bin üç binde bir yapın ve aşırı zorlamayın. Görüyorsunuz malzemeler dayanmıyor. Bu hafta da bizde sibop çakma haftası oldu Turan. Bir tane de Bajaj geldi. iki yüz N S. Hatta onu da gösterelim mi Turan?
<laughs> Gösterelim.
Gel gösterelim. O da bu da şehir dışından gelen bir motor. Bu da Ankara'dan sıfır altı plaka. Ne onun adı? Bu da bir yanda işte motor gidiyor. Bu da ne yapmış? Onu alsak ya, sibop kayıtlarının şeyini bozmuş değil mi?
Silindir kapağı nerede?
Silindir kapağı nerede? Ee,
Erolcan almış yani.
kutunun içine koymuş bak şurada. Heh, onu bir alalım. Bak bu da pistonu. Şimdi bir kez pistonu zarar vermiş. Yani siboptan kopan parçalar görüyorsunuz. Biz bunu sıfırını alacağız. Bunun da arkadaşlar şeyini bozmuş. Sibop kayıtlarının yuvasını bozmuş.
Yuvasını kırmış.
Şimdi bunu görebilecek misiniz oradan bilmiyorum ama burası sibop kayıtlarının yuvası gitmiş.
Şimdi abi bu şey çok sakat. Ne onun adı? Arkadaşlar motosikletlerde bu üst silindir kapakları var ya. Piston silindirden çok çok daha pahalı. Bu, bu üst silindir kapakları. Şimdi ben bunun parça araştırmasını yaptım. Yani biz ilk önce sökmeden önce arkadaşla görüştük tahmin olarak filan. Biz tahmin ettik zaten. Turan zaten çalıştırır kesin sibop çakmıştı. Zaten onun ne derse çıkıyor biliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra e, bir parça araştırması yaptık. Orijinal olarak sadece altı bin beş yüz lira parçaları tutuyor. Bak krank yok bak ha. Değil mi? İnşallah kranka da zarar vermemiştir.
Yok. İnşallah.
Yani krank falan işin içine girerse iyice on bin lira geçecek herhalde bu gidişle. Bu üst silindir kapakları sadece iki buçuk lira. Yine Bajaj'ın orijinalleri iki buçuk, iki üç yüz, iki dört yüz, çok değişken fiyatları var da onların orijinallerini düşünmüyorum. Biz orijinallere baktık. iki iki yüz, iki dört yüz civarında fiyatlar çekiliyor. Herkes farklı fiyat çekiyor. Yani burada da aşağı yukarı altı buçuk malzeme gitse Turan, değil mi? İşçilik de falan gene bir yedi sekiz liraya geçecek herhalde. Yağ ma falan. Çok pahalı. Bu silindir kapakları maliyetleri inanılmaz arttırıyor. Üst silindir kapakları. Hani onlar bozulmasa piston silindir şeyde bunu iki bin lira zaten. Hani iki bin lira kurtarabilir işçilik verir. Ya conta monta öyle daha rahat giderdi ama şimdi bu motorun masrafı gitgide yükseldi yani. Şimdi sökeceğiz bakalım daha neler çıkacak, o da ayrı mevzu. Çıkar mı hemen videoyu kapatayım mı Turan?
Hocam yarım saat bir saat ancak sökeceğim.
Yetişir mi? <laughs> Tamam o zaman. Evet, hani özet olarak şunu söylüyoruz. Tek silindirli makineleri zorlamıyorsunuz. Yağ bakımlarında zamanında yaptırıyorsunuz abiciğim. Olay budur. Evet sevgili Turancığım, görüyorsun sibopların halini.
Hocam
Ateşte mi kesmemiş herhalde?
bu sıkışmış ya buraya, bu çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Üst kapak sizlere öbür.
Pop, pop çaktı diyorlar ya işte böyle.
Sibop'un yalnız kralını çakmış ha.
Aynen.
Şuraya bakar mısın?
Şimdi bu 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 piston çok delmiş.
Pistonu delmiş midir? Delmiştir.
Büyük. Bunun sebebi biraz süratli olması.
Kinder sürpriz yumurta gibi olmuş bu da.
Vallahi billahi.
Aynen.
Çıkmadığı kalmış.
Biraz süratli olduğu için bu, bu kadar hasar görmüş.
Evet, bu kadar çok berbat olmuş ya. Şuna bakar mısın maşallah. Dur ben şu pistonu da göstereyim arkadaşlara. Evet Veysel, pistonu da gösterelim. Gelelim.
Böyle bir şey olamaz.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Bu da pistonumuz maşallah. Oha, ne yapmış lan?
Kranka bile zarar vermiştir bu abi.
Vallahi krank inşallah kranka zarar verdiyse masraf iyice uça katlayacak. Krankları pahalı. Bakarız bir pistonu sökelim, bir el koluna bakalım boşluk var mı, bir şey var mı, ama o kopan parçalar da aşağı indi. Motor komple inecek aşağı. Komple karpuz gibi yaracağız.
Oynamıyor bile. Kaynamış.
Kaynamış mı?
Kaynamış mısır olmuş abi.
Ay, tabii canım. O oralar genleşti.
İçine kaynamış.
Şu an üst silindir kapağı gitti. Siboplar gitti. Piston silindir gitti.
Bak abi şunu böyle komple alacağım.
Hani bir umutla krankta diyoruz, acaba bir şey çıkar mı?
Conta da gitti.
Conta değiştireceğiz zaten.
Şu motorun yanında karga burun bastı. Zaten motoru çekiyordum. Meğerse nereden bileyim? Bir motorda böyle bir şey yok yani.
Geliyor mu?
Bana çarpacak bir şey yok. Bir baktım karga burun içine girmiş. Böyle bir tehlike olsaydı
Bir şey tutuyor ha. O şey paletler tutuyor herhalde.
Şu tutuyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, olay budur. Dediğimiz gibi tek silindirli motorları zorlamayın.
Bekle tutuyor abi.
adam bir tanesi yeni ayakkabı almış, çivi gibi demiş Allah'tan ayakkabı yok.
Çıkacak mı? Hadi bekleyelim o zaman. Şimdi ben arkadaşları bekletmeyeyim diye şey yapayım. Evet. Silindir gitmiş zaten.
Sağlam mı? Sağlam mı ama?
Çizilmiş ya şeylere baksana.
Girmiş.
İçi dışı komple çizilmiş.
Ee,
Berbat olmuş. Bu da sibop'un kopan parçası elimde kaldı.
o çıkmaz abi. Krank sanki sıkışmış orada.
Şeye bakayım da. Bu gajon pimi de gitmiş herhalde. Evet, sökeceğiz Veysel.
Geçmiş olsun abi, yapacak bir şey yok.
Aynen. Yarmamız lazım.
Baksana.
Aşağı indi bütün parçalar çünkü.
Aynen.
Sonra bir yere girecek, gene gidecek. Evet arkadaşlar. Bu sonla kapatıyoruz silin e, pistonun halini.
Bunu hüzünle kapatıyoruz abi.
Evet. Ama yaparız. Olmayacak şey yok. Sıfır gibi yaparız hepsini. Evet. Görüşmek üzere diyelim hadi. Kendinize iyi bakın.